Merhabalar, Eksper İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ford Fiesta'nın aslında bildiğiniz bu e, iki bin üç yılıyla ülkemizde sunulan iki bin üç ve iki bin dokuz arası satışa sunulmuş olan bu kasası. E, Fiesta'nın geçmişinde değişik kasalar var. Çok eski e, üretim olan bir kasadır Fiesta. E, şöyle serilerini ben size eklemeye çalışayım. Ta bin dokuz yüz yetmiş altıdan başlayıp e, üretimde e, kasa değişiklikleri oldu. E, gördüğünüz kasalarla değişiyor şu anda. Ve e, hatta şurada aynı kasada ben bazen size piyasa tabirleriyle de size söyleyebilirim. Şu gördüğünüz modelde de ağlayan yüz dedikleri aslında komik <laughs> olarak e, komik bir telaffuzda ağlayan yüz derlerdi bunu piyasada. Şuna da gülen yüz diye ayırt eder, ayırt ederler. Bu kasada da hatta şöyle hemen unutmadan başlıkla geçeyim. Bu kasada da e, bu bunun iki gene iki tipi var. Makyajlı, makyajsız. Buna yatık farlı derler. Buna da kurbağa gözlü derler. İşte kurbağa gözlü olması da şu yukarıdaki e, bir çıkıntının, mikrolardaki bir çıkıntının olmasıdır. Şimdi konumuza gelirsek, e, çünkü önceki nesillerde artık otomatikleri çok eskidi. Bazı modellerinde var ama çok eskidi ve artık onları tanıtmayacağız. Bundan sonraki nesillerini tanıtacağız. Bugünkü yine teknik bir videodur. Teknik ağırlıklı yapacağız. E, alınıp alınmayacağını ondan sonra siz değerlendireceksiniz. Biz bugün gene otomatik versiyonlarını inceleyeceğiz. Bazı arkadaşlar e, soruyor, yani bunun şu motoru da var diye. Ben genelde otomatik versiyonlarını anlatıyorum. İnsanların en çok takılacağı teknik konular bunlar çünkü e, en çok otomatik arabalar e, merak ediyor ve, ve benim de bu konuda otomatikte hakimiyetim iyidir. O yüzden bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Uyarılarla bilgilendirmek istiyorum. Şimdi Fiesta'yı tanımadan önce ben Ford başlığını ufak bir parantezle açıp geçeyim. Çünkü burada hani e, ikilemli bilgiler olabiliyor. Bunu bir düzeltme yapalım burada. Şimdi Ford aslında bir Alman markası gibi diye biz telaffuz etsek de aslında bir Amerikan markasıdır. Henry Ford diye e, kurucusu vardır. Amerika'da bin dokuz yüz üçlere dayanan bir firmadır. Çok eski bir firma. Amerikalıların yüksek C C'li motorları olduğu için biraz da halkın binebileceği arabalar yapma amaçlı e, kurulmuş bir firmadır. Ve Ford da e, biz neden Alman tankı gibi veya Almanla bağdaştırıyoruz? Şundan dolayı Ford Avrupa pazarına genelde yapacağı araçları, yani üretimlerini Avrupa'ya göndereceği araçları Almanya'da yaptı. Birçok Ar-Ge çalışması Almanya'da olduğu için, yani üretim ağırlıklı Almanya olarak e, devam ettiği için e, piyasada da bu şekilde bilinir ve insanlar da hep Alman Alman der. Aslında e, kökenine inersek aslında bir Amerikan markasıdır. Ama e, Almanya üretimli olduğu için hatta birçok ülkede de üretildi. Ülkemizde de üretildi. O yüzden bu bilgiyi de verelim. Hani kafa karışıklığı oluyor insanlarda. E, bu, bu düzeltmeyi de yapalım. Ondan dolayı bazen Alman deriz, <laughs> bazen Amerikan derler. Hani kafanız karışabilir. E, ben bunu da açıklamak istedim. Şimdi Fiesta'nın bu kasasında e, Bence gene kendi kalitesini konuşturmuş Fiesta. Burada e, sağlamlığıyla gene öne çıktığı için e, biz Fiesta'yı beğeniyoruz. Şimdi bu e, bu araçta gene e, anlatayım. bir dört bir motor var, dizel bir dört bir motor var, benzinli ve bir altı gene benzinli bir motor var. bir dörtte iki tane motor tipi var. Bir benzinli ve dizel olarak. Şimdi yarı otomatiğe girdiğimiz zaman ikisi de e, e, yani dizelde de benzinli de beş ileri vites. E, gene robotize bir dediğimiz kavramdaki bir şanzıman yapısı var. E, bunlar beş ileri. E, dizel olanı altmış sekiz beygirlik bir motor var üzerinde. dört silindirli gene e, bir motor var. E, benzinli olan modelinde de seksen beygirlik bir, e, bir motor var üzerinde. Gene dört silindirli bir araç. E, bunlar atmosferik, o dönemde atmosferik yapılıyordu. Biraz daha e, normal, yani olabilecek kıvamda. Çekişlere bakmayın, şimdiki beygir güçleriyle ölçmeyin. O yüzden biraz daha düşük olabilir. Tam otomatiğe geçersek tam otomatik bir altı e, motorda üretildi. E, kuvvetli olması için o dönemde, şimdi onu anlatacağım size. Tam otomatikte gene dört ileri ve dört silindirlik ve hafif daha güçlü yüz beygirlik bir motor kullanıldı. Şimdi bu dönemde şunu ayıralım. Bu da atmosferik bu arada. Turbolu bir motoru yok. Şimdi bu dönemde şunu ayırmak lazım. Bu dönemde ciddi rakipleri var Ford'un. Renault e, S-Tronic'le tam otomatik o dönemlerde gene üretiyor ve farklı motor tiplerini üretiyor. bir iki yapıyor, başka motor tiplerini üretiyor. Gene kuvvetli olanlar hep bir altı yapmaya çalışıyorlar. E, keza Citroen en ciddi rakibi gene aynı şekilde o da bir dörtte dizelleri deniyor, onu deniyor ve bir altı gene yapıyor, böyle kuvvetli bir model yapıp dört silindirli deniyor. Gene Opel grubu da aynı şekilde denemeler yapıyor. Yani S-Tronic'lerle. Ha, burada kim başarılı oldu derseniz aslında bana kalırsa hiçbiri başarılı olamadı. Hyundai başarılı oldu. Neden? Hyundai S-Tronic'e hiç girmedi o yıllarda. Yani evet, yakıtı çok yaktı ama S-Tronic'in orada bir riski vardı. S-Tronic'e girme sebepleri zaten S-Tronic dediğimde ağız alışkanlığı benim, yani yarı otomatikleri hepsi markalar farklı e, şeyler takıyor. Mesela Toyota Multimode diyor. Öbürü öyle, siz benim S-Tronic dediğime bakmayın, yarı otomatik olarak telaffuz edeyim. Ben bazen böyle e, kaptırıyorum gidiyorum. O yüzden <laughs> onları düzeltmeleri yapalım. Yarı otomatikte böyle denemeler yaptı. Hyundai buna hiç girmedi. Dedi ki ya ben risk almayayım. Evet, benim arabam biraz fazla yaksın ama ben şanzıman sorunlarıyla uğraşmayayım dedi. Zaten bu yarı otomatikleri o dönemde denemelerin amaçları da e, yeni bir şanzıman tipiyle yakıtı düşürebilmek. Yani bütün e, markaların amaçladığı bu. Ama e, şunu gördük zamanla. Yarı otomatiklerde insanlar sevmedi. Ben yarı otomatiği seven birisiyim. Çok da öyle hani e, vurun abalıyor olmaz. Tabii ki tam otomatiğin e, biraz daha artıları vardır ama yarı otomatiğin de kendine göre artıları vardır. O ayrı konu. Onu ayrı başlıklarda zaten videolarım var, inceleyebilirsiniz. O konuya çok girmeyeceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. İki tipi de alınır ama burada Hyundai işte insanlar hani arabadan dersiniz ya, şanzımanla iki tane üç tane ufak da olsa bir sıkıntı yaşadığınız zaman arabadan soğursunuz.
Burada da Hyundai işte bunu tercih etmedi. Dedi ki benim arabam biraz fazla yaksın. Kalitesi belki biraz, yani plastik kalitesi birazcık düşük olabilir. Ee, bir şey diyemem ama ben bu şanzımandan gideyim dedi. Hatta bunu yani o Getz'teki şanzımanı daha kullandılar, kullandılar, kullandılar. Ta i yirmide e, yıllar sonra o i yirmi videomu izlerseniz orada da anlatıyorum bu konuyu. Ee, kullandılar. Yani o dönemlerde Ford aslında sağlamlığıyla e, nam salmışken burada bu S-Tronic de onu gene bir ters köşeye yatırdı. E, S-Tronic dedim bakın gene. <laughs> Yarı otomatik gene e, onu ters köşeye yatırdı. E, ters köşeye yatırması da işte bu e, müşteri memnuniyetiyle alakalı bir şey. E, bir altıyı alıyor, çok yakıyor. E, bir, bir dört işte bu motorları deniyor. E, az yakıyor fakat e, arabanın bu robotize durarak geçmesi işte onlara keyifsiz geliyor insanlara gibi dönemler oldu. O yüzden hani burada böyle bir açıklama yapalım. Yani e, iki tipi de aslında alınır ama e, bu artı ve eksileriyle değerlendirmek lazım. Bence o, o, o dönemde en başarılı gene Hyundai. Şu anda bu araçlardan mesela aldığınız zaman S-Tronic deyin, e, çoğu çekinebilir bu araçlardan satarken. Hatta kullanıcıların çoğu zaten onun yarı otomatik, tam otomatik olduğunu tam kavrayamıyor. Hatta bazıları manuel zannedebiliyor. O üzerindeki vites yapısından dolayı vitesi de normal e, vitesler gibi, düz vites araç gibi duruyor. O yüzden o insanları yanıltıyor ama bir Getz deyin, herkes onu almak istiyor. Yani e, ne oldu Getz, hani biz kalitesiz diyorduk. Hani Getz'i beğenmiyordu insanlar, burun büküyorlardı. Aslında bu benim yaşadığım otomobil tecrübeme göre çok iyi markalar da olsa şanzıman farklı bir konuymuş. Bunu yıllar içinde çok daha iyi gözlemledik ve görüyoruz. O yüzden e, bunu da hatırlatmak isterim. Şimdi burada e, Ford'un e, bu tam otomatikleri gerçekten sorunsuz. Onu size söyleyebilirim. E, güzel, geçişleri güzel ama tabii ki arabalar artık yıprandı ve yaşlandı. Bunu düşünürsek bazı riskler her zaman vardır. Yani alırsın sorunsuz diye ama şanzımanda gene vurma olabilir, başka sıkıntılar açabilir. Ee, yani içindeki e, bakımıyla alakalı bazı sorunlar olabileceği için bu risk her zaman vardır. Bunu koyun bir köşeye. E, yarı otomatiği düşünürsek, yarı otomatikte de işte dediğim gibi e, bu gene vites geçişleri robotize olduğu için biraz daha işte bu e, bazen vitesi algılamaz, geç geçer, işte e, baskı balata sorunları, robot sorunları gibi olaylarla uğraşabilirsiniz. Bu işin kaderi de bu var. Ama şunu gene savunuyorum. Atıyorum şu anda afak konuşuyorum. Tam otomatiği elli bin liraya yaptırdınız diyelim. Bu arabayı otuz bin liraya yaptırırsınız. Onun da hemfikir olabiliriz. Çünkü maliyetleri daha düşük olur. Çünkü genelde bu yarı otomatik o nesildeki araçlarda e, kavramaları normal düz arabayla aynıdır. Baskı balata kavrama dediğimiz baskı balata ünitesi aynıdır. Takarlar, bir programı vardır. Robotuna bakım yapılır vesaire. Araba toparlanır. Yani bu tamamen alınmaz diyemeyiz. İki tipi de alınabilir ama ikisinde de risk vardır. Yaşlarından dolayı risk vardır. O yüzden hani burada karar size kalıyor. Tabii ki tam otomatiği seven de ayrı bir kitle var. Bu şekilde devam edelim. Şimdi bu araçtaki Bana artı ve eksileri sorarsanız teknik açıdan peki biz ne yapacağız derseniz, teknik açıdan ben önce artılarını söyleyeyim. Kasası aracın çok sağlam gerçekten. Buna ben de hemfikirim. Yol tutuşu gerçekten o segmentte bence en iyisi diyebilirim. Yani Corsa'yla e, örtüşür. Corsa da o zamanlar çok iyi bir araç. Hemen hemen onunla örtüşür. İkinci eli kuvvetli. Özellikle düz vitesini de çok beğenen var, alan var. Ee, diğer bir özelliği güneş yanığı çok az oluyor bunlarda. Yani tabii koyu renklerde biraz da olur ama güneş yanığı olmama olayını uzun süre korudu. Mesela Opel koruyamadı bunu. E, o, ona Alman diye övünürüz ama e, iki bin on iki, on üç, on dörtlere kadar Astra'larda dahi e, bakın tavanlarına yanık vardır. E, bu değişik renklerde. O dönemde bir boya e, kalitesini tutturamadılar. Ford'da bunlarla çok karşılaşmadık. Ondan sonra motorun uzun ömürlüğü gerçekten güzel. E, hele ki L P G koymazsanız bu araçların inanılmaz motoru uzun gidiyor. E, sağlıklı motorları var. E, öyle çok sıkıntılı bir motor değildir. Artı motoru hani L P G ile de dahi taksanız, çok tabii L P G önermiyoruz ama taksanız L P G ile bile uyumlu bir motor. Öyle e, kronik sorunları olan bir motor değil. E, bunlar aracın artıları. Eksileri yok mu diyeceksin? Tabii ki eksileri de var. Eksileri şöyle diyeyim. Bu Ford'un kendi yapısında olan bir şey. Yani bugün Focus'ta da bu var. Eskiden Escort'ta da bu vardı. Ford Escort'larda da vardı. Ford'un birçok modelinde olan tekerlek bilyesi sorunu. Yani bu tekerlek bilyesi ee, niye çözemiyorlar? Bunu ben anlayamadım açıkçası. Bu tekerlek bilyesi dediğimizde çok aslında ufak bir şey gibi gözüküyor ama hayati bir meseledir. Tekerlek bilyeniz zamanla bir uğultu şeklinde başlayan, e, bir size ses duyduğunuz sesle başlayan bir e, olayla başlar ve buna bakmazsanız ileride çok daha büyük sesler gelip bilye dağıldığı anda tekerleğiniz çıkabilir. Allah korusun bir kazaya sebep verebilir ve bizim de bu başımıza geldi. Yani biz bir araç bunu aldık Kütahya'dan buraya getirirken araç son an ama tekerlek bilyesinde olduğunu e, yolda fark ettim. Fakat yapabileceğim bir şey yok. Ses arttı arttı yani e, o, o zaman hafta sonu ve usta yok. E, mecbur düşük hızla geldim ve tam evime beş kilometre kala tekerleğim yani yerinden çıkıyordu, böyle oynadı. Araba kendi kendine A B S'yi devreye soktu falan filan. Araba da kaydığını zannetti. Gibi gibi böyle şeyler yaşanabiliyor. Bu, bu Focus'ta da vardı, Escort'ta da vardı. Böyle bir durum var. İkinci Ford'un gene sıkıntısı. Gene Focus'ta olsun, öbür modellerinde olsun, benzin pompası. Öyle bir e, gene basit ama büyük bir e, sıkıntı ki şöyle: benzin pompanız arızalı olursa arkadaşlar benzin araç çekemez. Özellikle sabahleyin ilk marşta e, Araç çekemiyor. Çekti, çekemeyince de şöyle bir durum oluyor. L P G'li araçlarda e, aracı hani L P G'ye direkt çalıştırma e, modu vardır onun. Her L P G modelinde de bu arada yoktur o. E, ondan da bir gün bahsederiz. E, direkt L P G'de çalıştırabilirseniz şansınız var. Yoksa olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü benzinli araç basamayınca araba çalışmıyor. Marş yapıyorsunuz, marş yapıyorsunuz, araba çalışmıyor. E, halbuki benzin pompanız e, da sıkıntı var. O da işte ters bir yerde kalırsanız gene problem. Bu da Ford'un bir kronik sorunu diyebiliriz. E, ondan sonra bu kasada direksiyon deri soyu-, soyulması vardı. Pul pul direksiyon derileri soyulur. Çok da kötü bir görüntü olur. Sanki araba böyle üç yüz beş yüz binde gibi. Kronik bir sorundur bu da. Bunu isterseniz boyatırsınız ama boyattığınız zaman da bu sefer yeni yeni işte bu moda çıktı eksperlerde, yok o boyanmış, ne olmuş bilmem ne. Yani bir sıkıntı, bir deri e, kılıf diktirebilirsiniz. E, bu kasadaki gene en büyük sorunlardan biri klima düğme ve iç havalandırma düğmesinin kırılması. Sürekli kırılır. Ve bunu hani basit bir şey ama sürekli değiştirmek zorundasınız. Can sıkıcı bir şey. Yani burada bir kaliteyi tutturamamışlar. Ne, bir orada ya göğüste bir hata var. Ee, siz elinizi bastığınız zaman bir yapısında bir hata var. Çünkü bu kronikleşti artık yani. E, bundan bahsedebiliriz. Teypten artık bahsetmiyorum. Teypleri eski kaset çalar, e, çoğu zaten çalışmaz bile. E, o yüzden hani onlara bir şey demiyorum. Başka size söyleyebileceğim. E, son zamanlarda e, bir de bu L P G ile kaynaklı artık motor rolanti sorunları, devir dalgalanmaları gibi e, sorunlar yaşanabiliyor. Bunları artık boğaz kelebeğini temizleyeceksiniz. İşte ustanız e, elektriksel bakımını yapacak. Buji buji kablosu, bunları sürekli değiştirip e, gidermeye çalışacaksınız. Yoksa zorlanırsınız. E, bu da bir kusur gibi demeyelim ama artık şunu da şöyle söyleyeyim. E, ön arkadaki amblemleri de bunların klasiktir. Artık solar, onlar da ufak bir şey değiştirebilirsiniz. E, bu şekilde hani aracın eksilerini de sayalım. Şimdi genel manada aracı değerlendirirsek alınır mı derseniz gene tam otomatiklerinden düşük kilometrede alırsanız bence e, alınabilir. E, güzel bir şanzıman çünkü. İstronik'te de bu riski alayım derseniz, yaptırırım ederim bir şey çıkarsa da derseniz gene alınabilir. En azından Ford dediğim gibi kendini kanıtlamış bir marka. En azından parça bulma sıkıntınız e, yok. E, çoğu markada parça ararsınız. Usta bulma sıkıntınız yok. Gene bu da büyük bir avantajdır. Bunlardan dolayı tercih edebilirsiniz. Bundan sonraki kararlar tabii ki size kalıyor. Bugün size genel olarak Ford'u anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar Fiesta modelini anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bizi Instagram'dan takip ediyorsunuz. Bana güzel mesajlar geliyor. Hepsini elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar diliyorum.